Ne oldu anne? Hı? Hı? Fırıldak. Pıtırcık. Hı? Bak sana ben bir şey söyleyeceğim. Bizden masadan bir şey istiyorsun ya. Al bakayım bunu. Fırıldak bak. Fırıldak. Ulan. Bak sana veriyorum bak. Yaramazlıklara bak, bak yaramazlıklara bak. Her yer inceleme var, başka keşif var. Mutfakta keşif var şu anda. Hah. Makbule de gelsin tam olsun. Kapıları açtık, o kadar sıcak ki. Karşılıklı ce-, e, e, cereyan yapsın diye. E, tabii ki o zaman içeri giriyorlar. Niye almıyorsunuz içeri? Fırıldak bir şeyler, e, e, o, o, e, yere bir şeyler düşürüyoruz tabii ki, e, yani insanız, oluyor bazen. O en ufak bir şeyi bile, e, yese değerlerini değiştiriyor. O yüzden almamaya çalışıyoruz. Fırıldak biraz yalamayı, <laughs> yemeyi seviyor o anlamda bulduğu şeyi. Makbul öyle değil. Annem, sen keşif mi ettin o şeyi, mikrodalganın olduğu yeri? Keşfettin mi? Ha? Keşfettin mi? Uslu uslu durursan yanımızda olabilirsin. Uslu uslu duymazsan yallah. Tamam mı? Bak uslu duyacakmış. Uslu duyacakmış benim oğlum. Babasına bakıyor şimdi. Annem, size o kadar isterdim ki sana masadan bir şeyler vereyim. Biraz önce şey yaptı, e, benden istedi. Biberin, e, şeyi vardı, çekirdekli bölümü. Sapıyla beraber uzattım. Biz işte böyle manyakça şeyler yiyoruz dedim. Ondan sonra ilgiyi kesti. <laughs> Biz böyle tatsız, tuzsuz, sizin gibi et yemiyoruz ki. Güzel mamalar yemiyoruz ki biz. Tabii biz böyle biber, roka, ondan sonra salatalık, he, domates, tatsız, tuzsuz şeyler yiyoruz anneciğim.
Domates.
Tabii. Tabii. Şanslısınız vallahi. Sabah akşam et yiyorsunuz. Hı? <laughs> Ne oldu annem? Fırıldak. Bak sana ne vereceğim. Fırıldak. Oh, kaşındı çocuğum. Anneciğim ne oldu? Yine geldi. Ha? Bak sana ne vereceğim. Ay bu var ya. Bize güzel geliyor. Bilmiyorum artık yani. Yer misin anneciğim? Ha? Yer misin? Bize güzel geliyor. Biz seviyoruz. İnsanoğlu seviyor bunu. Ha, oy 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 oy. Anneciğim işte biz ne yapalım, böyle şeyler yiyoruz. Aa, biz çok kötü besleniyoruz baksana. Tabii. Ne oldu?
Ne oldu?
Nasıl yani? Otur sen de oraya otur. Otur yanımızda dur. Sohbetimize iştirak et. He?
Otur yavrum. Otur.
Otur bebeğim. Ha? Oturur musun acaba? Yanımızda oturabilir misin? Ha? Ha. Böyle geziniyoruz yani. Heh. Anneciğim. Bu sıcakta minnoş sokağa çıksan olmuyor mu? Ha? Ne kadar sıcak hava. Ama minnoş sokak esiyor. Ha? Ha? Bizim yanımızda böyle mutfakta burada çay kaynamış bilmem ne, sıcak burası anneciğim. Ha? Ha, yok, oturmayı tercih ettik yine. Yine mi oturmayı tercih ettik? Yatmayı tercih ettik canım, oturmuyoruz da. Ay! Evet. Cilve mi yapacaksın sen? Erkek adam cilve mi yapıyormuş be? Heh. Erkek adam cilve mi yapıyormuş? <laughs> Güzel oğlum. Ay bakışına bakın, bakışına bakın, bakışına bakın. O gözleri yerim ben senin. Ay isterdim masadan sana istediğin her şeyi vermek anneciğim. İşte ben o yüzden mutfağa sokmak istemiyorum size, seni de Makbule'yi de. Masadan bir şeyler istiyorsunuz. Ha? Ha? Senin masadan yediğin şey sana dokunuyor anneciğim. Biliyor musun? Ha? Değerlerini değiştiriyor. Değiştirmesin anneciğim, olur mu?
Hadi bakalım uyu sen, olur mu biraz orada uyu. Hadi bakayım. Otomobillerin seslerini duyuyor musun anneciğim? He? Duyuyor musun? He? Ali Lokma. He? Bizim yanımızda biz sohbet ederken böyle nasıl kendini iyi hissediyor yanımızda olmak. Onu ne kadar mutlu ediyor yahu? He? Bizim bugün kahvaltımızda fıyıldak vardı. Azıcık da ondan yedik, tamam mı? <laughs> Azıcık da ondan yedik. Göster bakayım gözlerini anneciğim. Ay çok tatlıymış be. He? Hep o güzel gözlerin baksın olur mu anneciğim bize? Cimbil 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 baksın olur mu? He? Ağza bak. Evet. Evet. Ama biz şimdi minnoş sokağa çıkacağız. Ne olacak şimdi? He? Biz minnoş sokağa çıkacağız ya. He? Hep beraber orada olsak? He? Bütün aile toplansak toplansak da mırkca şey e, minnoş sokağa çıksak? Pıtıcık. Hadi bakalım. Hep yapıştı yere. <laughs> Hep yapıştı yere. Nasıl çıkacağız minnoş sokağa biz böyle? He, çıkamayız ki. Burası çok sıcak anneciğim. Fırıldak, girme anneciğim içeri, girme. Bak Makbule de burada, gel. Gel, buradayız biz hep beraber. Gel. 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 Heh. Aferin sana. Gel gel gel. Makbule. Makbule. Ballı kızım benim. Çapaklı kızım benim. He. Ne yapıyorsun sen burada? Vallahi Makbule çok akıllısın sen ya. Kulaklıya bak. Çok akıllısın sen. Vallahi en iyisini yapmışsın. Hı hı. Tatlı kızım, en iyisini yapmışsın. Heh. Sağ kulak yine şey. Ee, büyütmüş sağ kulağı. Sol kulak küçük, sağ kulak büyük. En iyisini yapmışsın. O kadar akıllısın ki sen. Oh bak. E, e, içeriye göre daha serin minnoş sokak. İyi yapmışsın anneciğim. Aferin sana. Hı hı. Benim güzel kızım. Ha, serinliyor benim kızım burada. Bir de esnedi kocaman. Evet. Fırıldak yerlerde. Yerlerde. <laughs> Fırıldak yerde. O da orayı serin buldu. Hadi bakalım bakalım. Makbule temizlik aşamasında. Tipe bak.
Vallahi Makbule seni var ya, çok atletiksin. Tam jimnastik e, e, çocuğusun. Öyle öyle güzel jimnastik yap e, yaparsın ki sen. Makbule kız. <laughs> Oh. Makbule. Kız sen ne güzel jimnastik yapıyordun öyle biraz önce. He? He? Jimnastik yaparken sen, biz jimnastik diyoruz yani, jimnastik diyoruz, yapacak bir şey yok. He? Hem jimnastik yaptı benim yavrum, hem temizlendi. İki işi birden yapıyor. Ha, sen o yüzden mi fitsin annem? Sen o yüzden mi fitsin yavrum? He? <laughs> Sen o yüzden mi fitsin? Öğrendik. Öğrendik. Aferin benim kızıma. He? Aferin benim kızıma. Kafa ne öyle aşağıda? Ha? Düşeysin oradan. Düşeysin oradan. Bak size böyle bırakıyorum. Makbule'yi böyle bırakıyorum. Fırıldağı da şöyle bırakıyorum. <laughs> Süpermen. Süpermen geliyor. Fırıldağı da böyle bırakıyorum. Evet.